Kendime dönük de bir şey anlatayım. Ya, gençlikle, üniversite yıllarında filan az önceki size bahsetmiş olduğum basamaklandırmayı anlatırken esma, sıfat, şuunat, en çok kafama takılan şeylerden bir tanesi şuunat meselesidir. Şuunat nedir? Yani evet, esmayı anlıyoruz, sıfatı anlıyoruz, anladığımızı zannediyoruz en azından. Şuunat nedir diye kafama çok takılıyordu. Yani nasıl ayırmak? Çünkü bazen bir şey, Cenab-ı Hakk'ın bir ismi hem esma oluyor, hem sıfat oluyor, hem şuunat oluyor. Nedir aralarındaki fark nedir diye Risale-i Nur'da benim en azından kafamdaki bu soru işaretim, bunu çözümleyen yer burası olmuştur. O nedenle burada ince bir nokta var. Hatta bir kelime var. O kelime yeri geldiğinde altını çizeceğim. O kelime sanki onun izahı gibi geliyor. Onu açan bir şey gibi. İkinci yüzü, şuunat-ı ilahiyeye aynadarlık eder. Cenab-ı Hakk'ın şuunatına aynadarlık eder. Yani kendi hayatıyla Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına işaret ettiği gibi, kendi hayatıyla Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına işaret ettiği gibi, kendi hayatında, o kelime bu, inkişaf eden,
Kendi hayatında.
inkişaf eden, kendi hayatında inkişaf eden, sem ve basar gibi duyguların vasıtasıyla Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un sem ve basar gibi sıfatlarına aynadarlık eder, bildirir. Sıfatlar inkişaf etmiş duygulardır. Yani mesela görmek, işitmek, konuşmak, bunlar inkişaf. İnkişaf etmek ne demek? Yani sizinle paylaşabilirim. Dışarıya çıkmış. Benim enfüsi dışımdan dışarıya çıkmış. Öznelliğini kaybetmiş. Yani paylaşılabilir bir noktaya gelmiş. Bu fincan beyazdır dediğimde bu sadece bana ait değildir. Sizinle paylaşabilirim. Bakarsınız beyazdır dersiniz. Anlatabiliyor muyum? Ya bir ses geldiğinde işittin mi dersiniz. Siz de işitirsiniz. İnkişaf etmiş duyguyu ben bu şekilde anlıyorum. Hayatımızın içerisindeki şeyler, sıfat hükmünde olan duygular inkişaf etmiş duygulardır. İnkişaf etmiş duygular sıfatın karşılığındadır.
O zaman görmeyen inkişaf etmiyor. Ama olan.
Şimdi o başka bir mesele. Yani o hani o görme tam bu konunun şeyi değil. Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına işaret ettiği gibi kendi hayatında inkişaf eden sem ve basar gibi duyguların vasıtasıyla Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un sem ve basar gibi sıfatlarına aynadarlık eder, bildirir. Hem insan hayatında bulunan ve inkişaf etmeyen, yani sadece kendisine özel kalmış, öznel kalmış, kendi his dünyasında ancak hissedebileceği, hayatında bulunan ve inkişaf etmeyen ve his ve hassasiyet suretinde galeyan eden, his ve hassasiyet suretinde galeyan eden, kesretli bir surette olan, kesretli bir surette olan, çok sayıda olan ki pencerelerde insanın hayatında kaynayan duygulardan bahsediyor. Kesretli bir surette olan çok ince hayati duygular manalar ve hisler vasıtasıyla Zat-ı Hayyu Kayyum'un şuunat-ı kutsiyesine aynadarlık eder. Birincisinden inkişaf etmiş duygularla onun sem ve basar gibi sıfatlarına aynadarlık ediyordu. İkincisi hayatımızda bulunan ve inkişaf etmeyen, his ve hassasiyet suretinde garayan eden ve kesretli bir surette bulunan hayati duygular, manalar ve hisler vasıtasıyla Zat-ı Hayyu Kayyum'un şuunat-ı kutsiyesine aynadarlık eder. Mesela o hassasiyet içinde sevmek, iftihar etmek, memnun olmak, mesrur olmak, müferrah olmak, dikkat edin bunların her birisi inkişaf etmemiştir. Ben bunu seviyorum. Ne kadar seviyorum? Ölçüsü yok. Siz seviyorsunuz. Bilmiyorum ne kadar seviyorsunuz. Severken ne hissediyorsunuz? O sadece size ait. Ben sadece adını biliyorum. İnkişaf etmemiş bir duygu. Ben şunu beğendim. Şu çok güzel. Ne kadar beğendin? Beğenirken ne hissettin? Ruhunda onun yansıması ne oldu? İnkişaf etmemiş. Paylaşamıyorum. Yani sadece söylüyorum ama onun karşılığının herkesin ruh dünyasında ayrı ayrı. Demek ki zat-ı hayyü şuunat-ı kutsiyeti, mesela o hassasiyet içinde sevmek, iftihar etmek, memnun olmak, mesrur olmak, müferrah olmak gibi manalarla. Ama bu manaları Cenab-ı Hak hakkında konuşurken şu istisnaya dikkat etmek lazım. Çizgi içerisinde veriyor bunu. Zat-ı Akdes'in kutsiyetine ve gınâ-i mutlakına münasip ve layık olmak şartıyla. Zat-ı Akdes'in kutsiyetine ve gınâ-i mutlakına münasip ve layık olmak şartıyla o neviden olan şuunatına aynadarlık eder. Ne demek bu onun gınasına ve şeyine? Mesela sevmek bazen bizim için ihtiyaçtır. Ama Cenab-ı Hak için ihtiyaçtan bahsediyorsak onun kutsiyetine de gınasına da uymaz. Yani öyle bir tarzda bunların karşılıkları Cenab-ı Hak'ta olacak ki bizdeki bazı kusurlu kısımları onda olmaması gerekiyor. Ama bazen bizim sevgimiz ve şefkatimiz adaletimize engel olacak bir vaziyette bizim acizliğimiz olabilir. Öyle değil mi? Ama Cenab-ı Hakk'ın böyle bir şey, bu Cenab-ı Hak'ta olacak. Bu aslında bir noksanlıktır. Bunu Cenab-ı Hak için söyleyemeyiz.